Merhabalar. Merhaba. Sağ olun. Buyurun. Ee, zaten çalışan kendisi çalışıyor. Bu durumda e, haber veren kişiler geldiği için bir menüyü biz içeride sunuyoruz. Kapının önünde sunmamamız nedeni de bu. Neden bunlar dikkat çekiyor? Tek başına.
Evet, otuz dokuz ilçede on bir denetim yapıyoruz.
Tek başına.
Yer
Denetlemeyle yükümlü
Yeri küçük diyor.
gerçekleştireceğiz. Yani en azından iş yeri sahibi bizimle ilgilenebilir mi?
Gel. Sor. Kapının girişinde, e, içeride menü herkesin önünde var. Bir yerden çıkarmıyor yani.
Doğru. Biz kapının girişinde de istiyoruz.
Tabii oraya da koyar.
Biz size bildirelim.
Koyar.
Koyup koymama özgürlüğü sizde.
Tabii ko- koyarız. Koyarız.
E, kap-, tüketiciler, e, kapının girişinde görmesi gerekiyor.
Tamam.
E, bir de, e, şarta bağlı satış oluyor. Bizim altı bin beş yüz iki sayılı kanunun altıncı maddesinin üçüncü fıkrası. Şarta bağlı satış. Şu an bir ka-, görebilir burada rezervasyonla çalışıyoruz diyorsunuz ya.
Evet.
Şarta bağlı satış oluyor. E, bu, bunu da tutanak altına tutacağız.
Ama gelen birisi içeri girip pat diye oturup bana da yiyecek vereceksin diyor. Buraya falçatayla gelen.
Anladım.
Geçen akşam karakollarda geçirdim. Ben annesiyim.
Evet.
Birisi tehdit etmiş şeyler e, gelip ağzını burnunu dağıtacağım diye.
Burada kilit, kilit mi vardı daha önce?
Eskiden vardı.
Söküldü.
Eve söktük. Zabıta bizden istedi bunu dedi kaldırın dedi. Biz hemen kaldırdık.
Anladım.
Çünkü neden kilit koyduk? Önde gelen içeri girip oturacağım bana da vereceksin diyor. Diyor ki benim müşterim belli, rezervasyonum belli.
Anladım.
Yani asmalarının burada özel bir durum değil. Biz diğer yerlere de mi çalıştırmaya çalışıyoruz? Onlar ayrı bir yapacaklar. O gün çıksın hani tekrar tekrar uzatılmasın diye.
Bir tane fiş kesin.
Bakalım. Size zahmet.
Aha bu arada çok parlıyormuş ışık.
Ah, çekil.
Ne çalışalım.
Tamam.
Peki, onu hallederim, sorun değil.
Tamam.
Şimdi, e, menünüz kapı girişinde bulunmak zorunda.
Tamam. Buradaydı.
Birinci konu bu.
Pastacılar odası özellikle koymamamı istedi. Ben konuştum onlarla ilk çıktığımda kanun koymam lazım mı diye.
Evet. Hı hı. Kapı giriş.
Rezervasyonla çalışıyorsunuz. Kapıdan insan girmiyor. O yüzden koymanıza gerek yok dendi. Ben de o yüzden koymadım.
Bir, e, zaten biz şarta bağlı satışı da Ticaret Bakanlığı olarak kabul etmiyoruz.
Şarta bağlı satış değil bu.
E, rezervasyon.
Rezervasyon diyor.
Sıra var. Sıra sadece gözükmüyor.
Anladım.
Ben liste tutuyorum.
Biz, biz durumu tutanak altına alacağız, bilginiz
Hı.
Tamam.
olsun. E,
Farkındayım.
Ama
kapınız kilitli oluyor.
Kapım kilitli değil. Girdiniz.
Kilitli oluyor.
Hayır.
Biz, biz geldiğimiz için açtınız mı? Kapı kilit, kapı kapalı.
Hayır. Bir dakika. Şey bu arada. Kapı kilitli değil.
Değil mi? Tamam.
Bir saniye.
hı.
Ha, tamam. Diğer bizim tutanağımız nerede? Ha, tamam.
Kaçırmayla ilgili burada da otuz iki adet ürün var.
otuz iki adet mi var?
sekize bir, evet.
Tamam, tamam. sekizde bir oldu değil mi?
Hı hı. E, siparişi aldığınızı söylerseniz bu böyle e, bir şey olmaz.
Tıkladım.
Evet, orada paylaş.
Döküşten.
Dayanak olmadan yazmıyorum. Ben maddesini diyorum. Ruhsata aykırı faaliyet gösteriyor. Bir,
Ama
Durum yerine ama
iki, üç,
onu konuşup koyacağız.
dersiniz ki
dört,
E, yani
kardeşim on gün on beş gün
beş, altı
o kapıda
süre verelim.
tane gönderdim.
olmadığına dair yapmayın ne olur onu.
Ama kapı girişinde bulunmuyorsunuz.
Ben onun için ruhsata aykırı tutacağım ayrıca.
Hemen koyalım şimdi dedi kişisi.
Ama lütfen.
Ha?
Yok.
Ruhsata aykırı bir faaliyet gösteriyorsunuz.
E, söyledi kendisi.
Normalde burada pasta ve satmalısınız.
Maalesef ama koyun siz yine siz kod doldurun
Tamam.
Ruhsata
ama imzanızı almak zorundayız.
Diyorum ki bir gün verirsiniz.
Ürünleri yazdım.
Bu güne kadar iş şey yapılır.
Ha, onları yazdım.
Bu işlem yerine geçirilir.
Neden aykırı?
Mesela bununla bana bir yazı verin. Der ki bize zaten tebligat yapıldı.
Ha. Ha ha ama
Sizden bir ricam olacak.
Onu demek istiyorum. Tam da anlatmak istediğim bu.
Bu, bu yazılar okunmuyor.
Bugün
anladım.
Büyük olursa sevinirim.
bugün e, ortaya çıktı
Anladım. Büyütürüz. Biz onu büyük kapıya da büyük de
Yok,
bu durum.
koyarız.
çok küçük.
Teşekkür ederim. Bakın insanlık olarak
Bak ya estağfurullah.
kibar bir beyefendisiniz.
Davranış. O düşündüğümüz şeyler değil.
Evet, bazen bazen böyle şeyler duyuyoruz da.
Hayır, değil. Ben onu anlatmaya çalıştım. Çok yüksek Bunu biz yapalım.
Ya.
Siz kapıya müşteri hani geleni almıyorsunuz. Hani rezervasyon dışında kabul etmiyorsunuz.
Evet, mecburiyetten.
Bu, bu böyle devam edecek.
Şarta bağlı satış değil. Şimdi sıra gözükmüyor.
Mecburiyet diyelim. Evet.
Tamam.
Ben insanlara kapıda sıra olun demediğim için şarta bağlı satış diyorsunuz. Ben diyorum ki sıranızı verdim, saatiniz bu. Ee, buraya hayatı boyunca gelmemiş. Anonim hesaplardan yazılan yazıları ciddiye alıyorsunuz.
Evet.
Benim dediğimi ciddiye almıyorsunuz. Öyle bir şey yok.
Olsun ya gel.
Bir senedir gelmek isteyen misafirlerim var. Ben onları sırada bekletiyorum.
Evet.
Hani ortada bir referans diye bir şey yok. İnsanlar biri de geliyor, ben onun referansı diyor. Referansı insanlar uydurdu. Ben de kabul ediyorum. Günde, günde burada bin kişi alamam ben, değil mi? yüz kişi alabilir miyim?
Nasıl alalım?
İçerinin boyutunu gördük değil mi?
Doğru.
Kaç kişi alabilirim sizce?
Ee, alış satış faturalarını talep ettik birinci konu.
Tamam.
İkinci konu kapı girişinde menünüzün bulunmadığı ile ilgili.
Katma değer dediğimiz şeyin ne olduğunu biliyor muyuz?
Üzerinde bir e, şu an tutanağımız var.
İçeceklerin birincisi bedava olduğunu farkında mıyız? Bedava içecek verdiğini.
Bu e, denetim yapıyoruz. Belediye olarak geldik.
Olanı şey yapalım. Şimdi
Yani bize bir açıklama.
en son tutanağımızı düzenleyelim, tutanağı teslim ederken söyleyeyim size. Olur mu?
Tamam, tamam, tamam.
Şimdi arkadaşım da
Ben toplarım. Merhabalar, ben Alp Atalık. Ee, insanlar bilmeden etmeden yanlış bilgileri birbirleriyle paylaşıp sonra üzerine başka şeyler düşünüyorlar. Kimse bana neyin ne olduğunu sormadan veya danışmadan yanlış e, aktarımlar üzerinden yanlış şeyler düşünüyor. Konseptim şu, ben burada tek başıma çalışıyorum. Her şeyi sıfırdan üretiyorum. Gelen herkese mükemmel bir servis vermeye çalışıyorum. Konseptim bu. Mesela burada e, Google Maps yorumlarım çok ilginçtir. Gelen herkes beş yıldız veriyor, gelmeyen herkes bir yıldız veriyor. Ve de gelmeyen yorumlarında bıyıklı bir garson diye bir adam var burada bilmediğim. Veya masanın üzerinde kedi var, masa yok mesela burada. Sadece bir bar var. Masalar diye cümleler falan var.
Ee, insanlar bazen kafalarından bir şey uyduruyor. Birinin uydurduğunu diğeri okuyor. Onun üzerine başka bir şey yazıyor. Sonra onlar haber oluyor ve ben bunun önüne geçemiyorum. O referans kelimesi yanlış anlaşılıyor. Benim aşağı yukarı son bir senedir tekrar gelmek isteyen bir sürü misafirim var. Benim geçen seneden beri sözüm var. Aşağı yukarı dokuz aydır, altı aydır gelmemiş olan, gelmeye çalışan insanlar var. Benim hepsine bir sözüm var. Tamam dedim, sırayla alacağım. O yüzden özellikle bu sene için dedim ki hani bu kadar sırada bekleyen insan var ve ben günde burada alabildiğim bir kişi sayısı var. Hani ben yüzlerce kişi alamıyorum, elli kişi bile alamıyorum günde burada. O yüzden e, onlara olan sözümü tutuyorum ben sadece. Sırayla bir senedir bekleyen insanları alıyorum. Ben burada her şeyi tek başıma yapıyorum. Temizlikten, satın almaya, yani sosyal medyasından pişirmeye, her şeyi ben yapıyorum. Benim yetişebileceğim belli bir kapasite var. Günde iki üç saat uyuyorum. Bütün gün çalışıyorum. Sonra yani kapalı olduğum gün bile burada ben burada temizlik yapıyorum. Mesela McDonald's'tan kahve aldığın zaman üzerinde sıcak yazar. Neden? Hani eliniz yanmasın, bir anda saldırmayın diye. Ben ürünü servis ettiğim zaman aşırı sıcak oluyor. Diyorum ki ben kum saati belirledim. O sırada yeterince yemeğe ısısına gelecek. O sırada yerseniz iyi olur. Ha, atlarsanız ağzınız yanarsa özür dilerim, yapabileceğim bir şey yok. İnsanların ağzı yanmasın, tadı alsınlar, keyif alsınlar. Buraya gelen adam hani ağzı yaktıktan sonra bir şeyin tadını alamayınca ben ne yapayım?